Merhaba arkadaşlar, GetYourGuide Partner Programına nasıl başvurabilirsiniz diye bu videoda anlatıyorum. O yüzden bu videoyu hazırladım. Şimdi başvurudan onay sürecine, sponsorluk deneyimlerinden indirim kodu kullanımına kadar her şeyi adım adım anlatacağım. Böylece izledikten sonra aklınızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Instagram profil hesabımda paylaştığım bu Reels'in altına deneyim yazdığınızda ben size bir mesaj gönderiyorum. Aynı zamanda bu Reels videosunun linki ve diğer tüm linkler bu videonun açıklama kısmında vardır. Reels videosunun altına deneyim yazdınız ve ben size bir mesaj gönderdim. Eğer beni takip etmiyorsanız mesajınız istekler kutusuna düşebilir. Orayı da mutlaka kontrol edin. Size gönderdiğim mesajda link istiyorum'a tıkladığınızda ben size başvuru linkini gönderiyorum. Başvurun butonuna tıkladığınızda GetYourGuide'ın partner sayfasına yönlendiriliyorsunuz. Burada e-posta adresinizi yazıp bir şifre belirliyorsunuz. Girdiğiniz şifreyi aşağıda tekrar giriyorsunuz ve sign up diyorsunuz ve bir sonraki sayfaya geçit yapıyorsunuz. Ardından I am a content creator seçeneğini işaretleyip Next ile devam ediyorsunuz. Burada adınızı, soyadınızı yazıyor. Para birimi olarak euroyu seçiyor ve yaşadığınız ülkeyi belirtiyorsunuz. Sonrasında hangi sosyal medya hesabınızla başvuruyorsanız onu seçiyorsunuz ve kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Bu TikTok'ta olabilir, YouTube'da olabilir, Instagram'da olabilir. Ben burada Instagram seçiyorum ve Next yapıyoruz. Bu aşamadan sonra e-postanıza bir aktivasyon linki geliyor. Maildeki Activate Your Account butonuna tıklayıp daha önce belirlediğiniz bilgilerle giriş yapıyorsunuz. Girişte iki aşamalı güvenlik yöntemi seçmeniz gerekiyor. S M S de seçebilirsiniz ama ben Google Authenticator uygulamasını öneriyorum. Yani Authentication App'a tıklıyorum. Continue, devam et diyorum. Burada Authenticator uygulaması yoksa indirin diyor ve sonra devam edin. Ben de bu uygulama olduğu için devam et diyorum. Uygulamayı indirip ekrandaki Q R kodunu okutup çıkan kodu ilgili kutucuğa yazıp Continue diyorsunuz. Çıkan sayfada yeniden Continue, devam et diyorum. Siteye girdikten sonra başvurunuzun tamamlanması için Complete Application diyorsunuz. Burada e-mailinizi, adınızı, soyadınızı giriyorsunuz. Instagram seçiyorsunuz. Instagram hesabınızın ismini giriyorsunuz. Instagram'da takipçi sayınızı giriyorsunuz. Daha sonra yaşadığınız yeri seçiyorsunuz. I have a base location diyorsunuz. Yaşadığınız ülkeyi seçiyorsunuz.
Yaşadığınız şehrin ismini giriyorsunuz. Bu programı nasıl öğrendiniz sorusuna Referred by a friend tıklayarak kutucuğa Günay On The Way benim hesap ismimi yazabilirsiniz. Submit ediyorum ama uyarı veriyor. Burada bakıyoruz. Yukarıda TikTok'la ilgili bilgileri vermediğim için uyarı verdi. TikTok takipçi sayısına sıfır yazıyorum. TikTok handle'a da N A yazıyorum. Tüm bilgileri kontrol edip submit ettiğinizde başvurunuz tamamlanıyor ve bundan sonra genellikle yedi iş günü içerisinde başvurunuzun sonucuna dair bir e-mail geliyor. Eğer başvurunuz onaylanmışsa bundan sonra GetYourGuide deneyimlerine başvurabilirsiniz. Ve şimdi de deneyimlere nasıl başvurabiliyorsunuz onu anlatıyorum. Bunun için Apply Now butonuna tıklayın. Açılan pencerede bu kısma Yes tıklıyoruz. Instagram seçiyoruz. Daha sonra bu kısımda Instagram profil U R L yazan kısma Instagram hesabımızın linkini veriyoruz. Bu şekilde giderek Instagram hesabınızın linkini kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Burada Instagram'da son beş Reels'inizin toplam izlenme sayısına göre aralık seçiyorsunuz. Ben de kontrol ediyorum. Son beş Reels'im yüz K'nın üzerinde izlendiği için yüz K seçiyorum. Bu da iki yüz euroya denk geliyor. Para birimi olarak euro seçiyorum. Şimdi arkadaşlar burada ne yapmamız gerekiyor? Şimdi biz partner nokta getyourguide nokta com sitesindeyiz. Bir de w w w nokta getyourguide nokta com sitesi var. Eğer sizin orada bir hesabınız varsa oraya giderek yapmak istediğiniz deneyimin linkini kopyalayarak buraya yapıştırmanız gerekiyor. Eğer yok, hesabınız yoksa bir hesap oluşturmanız gerekiyor. Onun da linki bu videonun açıklama kısmında var. Şimdi GetYourGuide sitesine geldik. İstediğimiz şehrin ismini yazıyoruz. Tarih aralığı seçiyoruz. Ben mesela burada İstanbul yazdım. Deneyimlere bakıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Müze girişleri, hayvanat bahçesi biletleri, hop-on hop-off otobüsler, yemek içeren etkinlikler ve gece şovları sponsorluk kapsamında değildir. Bunların dışında kalan deneyimleri seçebilirsiniz. Ben örnek olarak bir tekne turu seçiyorum. Linkini kopyalıyorum ve forma geri dönerek orada yapıştırıyorum. Eğer seçtiğiniz deneyime iki kişi katılıyorsanız burada yes diyorsunuz.
Böylece iki kişi olarak başvurabiliyorsunuz. Son olarak gerekli kutucukları işaretleyip Submit diyorsunuz ve başvurunuzu gönderiyorsunuz. Başvurudan sonra dört yedi iş günü içinde size bir e-mail geliyor. Bu e-mailde bir indirim kodu yer alıyor. Daha önce seçtiğiniz deneyimin sayfasını açıp kişi sayısını belirleyin. Bu kısımları detaylı inceleyin. Saati, tarihi seçtikten sonra sepete ekleyin. Ödeme adımındaki promo kod alanına bu kodu yapıştırın ve redeem deyin. Kupon tutarı kadar indirim oluyor. Eğer ekstra ödemeniz varsa onu ödedikten sonra rezervasyonunuz tamamlanıyor. Sorularınız olursa yorumlar kısmına yazın. İyi deneyimler.